Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeterinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi haftalar, iyi akşamlar diliyorum. Bu hafta hem yurt içi piyasalarında hem yurt dışı piyasalarında hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Altın ve gümüş fiyatlarındaki seyir aşağı yönlü mü, yukarı yönlü mü? Döviz kurlarındaki fiyatlar ne olacak? Borsada yükseliş mi, düşüş mü yaşanacak? Bu hafta yatırımcı olarak nasıl bir karar vermeliyim? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. İlk önce rakamsal değerlerle sohbetimize başlıyoruz. Borsa İstanbul 100 Endeksi şu an saat 17.32. 5472 puan seviyesinde 0.32 puanlık bir değer kaybı var. Kaygan bir zemindeyiz. Yine borsa tarafına dikkat etmekte fayda var. Orta ve uzun vadeli işlem yapan yatırımcısı yine kazançlı olmaya devam edecek. Yine düşüş yönündeki beklentimi koruduğumu söyleyebilirim. Kişisel öngörü ve tahminim bu yönde. Dolar TL kuru 18.81 lira ekranlarda. Serbest piyasalarda dolar TL kuru 19.04-19.08 lira aralığında. Yani hem bankalarda hem serbest piyasalarda 19 lira seviyesinin üzerinde bir dolar TL kuru olduğunu gözlemliyoruz. Avro TL kuru 20.42 lira seviyesinde ekranlarda. Serbest piyasalarda 20.63-20.71 lira aralığında biraz daha yüksek olan bir avro TL kuru var karşımızda. Euro dolar paritesi 1.09 seviyesini test ettikten sonra bir miktar geri çekildi. Euro dolar paritesi 1.0926 seviyesinden 1.0846 seviyesine kadar geriledi. Şu an itibariyle 1.0853 seviyesinde. Euro dolar paritesinde beklediğimiz ne vardı arkadaşlar? 1.09 seviyesi vardı. Burayı bugün hatta daha üst seviyeleri gördük. Tamam, artık biraz daha geri çekilme zamanı geldi. 1.07 seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Yukarıda tekrar Euro dolar paritesinde 1.11, 1.12 ve yıllık bazda da 1.15 seviyelerini takip etmeyi sürdüreceğim arkadaşlar. Euro dolar paritesinde kar satışları bekliyorum. Düşüşler orta ve uzun vadeyi bekleyenler için de bir fırsat olacaktır diye belirtmek isterim. Arkadaşlar gram altın TL fiyatı 1165 lira seviyesinde ekranlarda. Gram altın TL fiyatı serbest piyasalarda 1178-1183 lira seviyesinde. Geçen haftadan itibaren Altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı panik yapmayın. Kar satışları bekliyorum. Önümüzdeki haftalarda gram tarafında ve ons tarafında düşüşler bekliyorum. Alım yapanlar fırsat kollasın. Bu fırsatlar gelecek uyarılarım vardı. Evet, bugünden itibaren gram altın, ons altın, gram gümüş ve ons gümüşün gerilediğini gözlemliyoruz arkadaşlar. Şu anda geçen hafta 1193 lira seviyesine kadar yükselen gram altın TL fiyatı 1183 lira serbest piyasalarda, yani kapalı çarşı piyasasında yine düşüşlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Alım için birkaç hafta beklemekte fayda var. Ancak satış için de acele etmiyoruz. Çünkü makas aralığı satış fırsatı vermeyecektir. Satan zarar eder. Aman dikkat edin. Ama yıllık bazda ne yapıyoruz? Özellikle yıllık bazdaki beklentimiz 1450-1550. Yeni rekorlar göreceğiz. 2023 yılı altın yılı, 2023 yılı gümüş yılı. O yüzden 2022 yılında bilerek ve isteyerek baskıladıkları altın ve gümüş fiyatlarını 2023 yılında hiçbir zaman baskılayamayacaklar, manipüle edemeyecekler. Gümüş zengin ettirecek, zengin ettirecek sizi ama altın fiyatları da sizi koruyacak. O yüzden sakın ola düşük fiyatını aldığınız altın ve gümüşlerinizi lütfen satmayın. Hatta alım için fırsat kollayın. Alım için fırsatlar kollayın, ilave için fırsatlar kollayın. Sakın ha satmayın. Geçen hafta uyarılarım vardı. Dün BTC Haber'deki köşe yazımda da altın ve gümüş yatırımcısı aman dikkat uyarım diye köşe yazım vardı. Burada 1850 dolar ons tarafında, gümüş tarafında 22.80 dolar destek seviyelerini beklediğimi ifade ettim. O yüzden bu düşüşleri beklemekte fayda var. Gram altın TL fiyatında ve ons altın tarafında düşüş öngörüm devam ediyor. Alım için acele etmemek gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Gümüşün ons fiyatı 23 dolar seviyesinde, 22.80 dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğim. Tekrar buradan hızlı bir tepki alımı gelebilir. Gümüş neden bu kadar sert bir şekilde geriledi? Neden biz bir haftadan beri düşüş bekliyoruz altın ve gümüş fiyatlarında? Çünkü altın gümüş rasyosu arkadaşlar %3,5 bir artışla 83.33 seviyesine kadar yükseldi. Altın gümüş rasyosu, gümüş altın rasyosu yükseldiği için 83 seviyesinin üzerinde ataklar gerçekleştirdiği için altın gümüşe kıyasla daha pahalı oldu. Gümüş de altına kıyasla daha ucuz kaldı. Yani benim elimde altınım var, altınım var. Sadece altında bekliyorum. Gümüşüm yok.
Ben elimdeki altınla bir miktar gümüş alabilir miyim diyen sevgili kardeşim. Evet. Neden evet? Çünkü altın gümüş rasyosu 83 seviyesinin üzerinde olduğu için, gümüş altına kıyasla düşük kaldığı için bugün altın verdiğin zaman, gümüş aldığın zaman ucuza mal etmiş oluyorsun. Orta ve uzun vadeyi göz önüne aldığın zaman. O yüzden elindeki altının bir miktarıyla gümüş alabilirsin. Yani gümüş alacağım ama elimde altın var ve altınla gümüş almam doğru bir karar mı diyen sevgili arkadaşıma bugün diyebilirim ki evet, bugün gümüş altına kıyasla düşük, rasyo yükseldiği için düşük ve elindeki altınla bugün gümüş alabilirsen daha fazla miktar almış oluyorsun, daha avantajlı oluyorsun. O yüzden altının var, gümüşün yok ama gümüş almak istiyorsun ve fırsat kolluyorsun. Buyur kardeşim, sana fırsat. Gümüşün gram fiyatına baktığımız zaman da 13.95 lira ekranlarda ama serbest piyasalarda yine 14 lira seviyesinin üzerinde. 13.50 destek seviyesini takip etmeye sürdürüyorum. Ve oradan tekrar alımların hızlı bir şekilde gelebileceğini tahmin ediyorum. Son bir haftadır yaptığım uyarılar, altın ve gümüş yatırımcısı aman dikkat, düşüşler yaşanabilir, kar satışlarına dikkat, alım bekleyenler, alım için fırsat kollayanlar aman bekleyin. Uyarılarım vardı. Bu uyarılarım bugün itibariyle kıymetli arkadaşlar gerçekleşmiş oluyor. Bitcoin tarafına bakalım. 22.747 dolar seviyesinde, yani %2.12'lik bir değer artışı var. Asıl direnç seviyemiz neydi arkadaşlar? 25.000 dolar seviyesi. Buraya bakmaya devam ediyoruz. Ne zaman bant aralığımız kırıldı? Biliyorsunuz 16-18 bin dolar aralığımız vardı. Bu bant aralığı yukarı yönlü kırıldı. Şu anda 20-25 bin dolar bant aralığına girdi. Artık yukarıda 25 bin dolar seviyesi var. Aşağıda 20 bin dolar seviyesi var. Bu bant aralıklarını takip edebilirsiniz. Artık 16-18 bin dolar aralığı bant aralığı değil, 20-25 bin dolar aralığı artık bant aralığı. Kripto para piyasasına yatırım yapan arkadaşımızın da bu bant aralıklarını takip etmesi gerekiyor. Sterlin dolar paritesi 1.2340 seviyesinde kıymetli dostum. Yine 1.25 ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz. Sterlin de düşük kalmaya devam ediyor. Ne var bu hafta? Piyasalarda herhangi bir veri akışı yok, herhangi bir gerginlik yok. Ama piyasalarda bu akşam kabine toplantısı önemli. 7'den 70'e herkes için önemli. Kabine toplantısında bugün kıymetli arkadaşlar daha önce size açıkladığım, duyurusunu yaptım. Yeni düzenlemeler var mesela. Bu düzenlemeyle birlikte artık teşvikler, destekler, yapılandırmalar falan olacak. Özellikle bu seçim sürecini mutlaka güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Avantaja çevirmemiz gerekiyor. Uyarılarım vardı. Bugün artık Kabine toplantısından sonra Sayın Cumhurbaşkanı bizzat Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırmasını açıklayacak. Burada önemli olan tarih 31.12.2022. 31.12.2022 tarihine kadar borcu olan, yapılandırmaya giren bütün vatandaşlarımızın, bütün yurttaşlarımızın bu süreçten faydalanacağı, artık kolaylıkla vergi, prim ve ceza kapsamında olan bütün borçlarının artık affı mümkün olabileceği, artık yapılandırabileceği, taksitlendirebileceği, birçok borcunu kolaylıkla yapılandırabileceği süreçler olacaktır. Belediye borçları var artık biliyorsunuz. Bu belediye borçları her seçim öncesinde yapılandırıyor. İşte faizler siliniyor ve sana. Bunlar da yeniden yapılandıracak borçlar kapsamına girecektir. Bu akşam mutlaka borcu olan, bakın tekrar ediyorum, 31.12.2022 tarihi geçerli olmak suretiyle bugüne kadar devlete, kurum ve kuruluşlara borcu olan ve bugün kabine toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzat açıklayacağı bu aflar ve yapılandırmaları mutlaka yakından takip edin. Bugüne kadar borcu olan, ödememiş olan, yapılandıracak olan, bunları takip edecek olan arkadaşlarımızın mutlaka bugün kabine toplantısını takip etmesi gerekiyor. Eğer bu fırsatlardan faydalanmazsa geçmiş olsun. Bundan sonra böyle seçim olacak, şöyle olacak, böyle olacak falan öyle bir süreç olmaz arkadaşlar. Bunları iyice değerlendirmek lazım. Yine internet adreslerinden bunu mutlaka yeniden yapılandırmak, teşvik ve desteklerden faydalanmak için E-Devlet üzerinden bunları tekrar kontrol etmeniz lazım. Kredi Yurtlar Kurumu'nun öğrenim kredileri var, askerlik cezaları var, nüfus cezaları var, trafik cezaları var, otoyol ve köprülerden geçiş cezaları var, gümrük cezaları var, Sosyal Güvenlik Kurumu SGK tarafından yapılan cezalar var, Bağkur tarafından yapılan cezalar ve yapılandırmalar var, belediyeler var. Başka ne sayayım? Var da var. İşte bunların hepsi mevcut vergilerin aslında bağlı olan cezalar siliniyor. Mevcut verginin aslında bağlı olmayan cezaların yarısı siliniyor. Ödenmesi gereken borcun gecikme faizi veya zammı gibi ücretler ortadan kalkıyor. Üretici fiyat endeksi yani üFE'den bahsediyorum. Aylık değişim oranına göre faiz belirlenmesinden yararlanabiliyor. Bunlar çok önemli gelişmeler. Bugün kabine toplantısını mutlaka takip etmeliyiz arkadaşlar. O beklediğimiz altın ve gümüş tarafındaki kar satışları bugün itibariyle başladı. Son 2 haftadır, 10 gündür diyelim. Son 10 gündür sizi uyarıyorum. Aman dikkat edin, kar satışları gelecek. Bugün başladı.
Özellikle gümüş alacak olanlar, elinde dolar olanlar, gümüş alacak olanlar, elinde TL olanlar, gümüş alacak olanlar bugünleri bir fırsata çevirebilirsiniz. Elinde altın olup da gümüş alacak olanlar. Gümüş bedava arkadaşlar. Gümüş bedava. 2023 yılı gümüş yılı. Gümüş herkesi zengin edecek bir emtia. Elinde doların var. Kaçırma kardeşim bu fırsatı. Elinde altın var. Kaçırma kardeşim bu fırsatı. Elinde euro var veya TL var. Gümüş yerlerde, diplerde. Şu anda %4 değer kaybetti. Tam gömme zamanı. Bu fırsatlar her zaman da gelmez kıymetli kardeşim. Çarşamba günü tekrar görüşmek dileğiyle ben şahsınıza, evlatlarınıza hayırlı akşamlar diliyorum. 3 ayların başlangıcı. Çok şükür elhamdülillah. Ömrü olan bugünleri gördü. Ömrü olan bugün oruç tuttu. Ömrü olan bu 3 aylarda oruç tutacak. Rabbim oruç tutamayanlara, sağlık sıhhati olmayanlara veya bu yıl oruç tutamayacak olan bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, büyüklerimize, arkadaşlarımıza acil şifalar Rabbim bir an önce nasip etsin. Ben bugün niyetliydim. Çok şükür elhamdülillah. Rabbim bugünleri gösterdi. Bugünlerin feyzinden bize de nasiplenme fırsatı verdi. 3 aylar geldi. Çok mübarek bir zamana girdik. Hamd etme zamanı, ibadetlerimizi yapma zamanı, şükretme zamanımız geldi. Şükürler olsun. Geçen yılın 3 aylarından bu yılın 3 aylarına baktığımız süreç zarfı içerisinde çok sevdiklerimizi gönderdik. Ailemizden, yakın arkadaşlarımızdan. Onlara nasip olmadı bugünleri görmek. Ama önemli değil. Onlara biz dua edeceğiz. Onların niyetine namazlarımızı kılacağız. Onların niyetlerine zekatlarımızı vereceğiz, fitremizi vereceğiz, sadakamızı vereceğiz, oruçlarımızı tutacağız. Eğer ailenizden birini kaybetmişseniz, anneniz olabilir, babanız olabilir, kardeşleriniz olabilir. Bu 3 aylarda ona bir hediye göndermek istiyorsanız, onun yüreğinizdeki acısını hafiflemesini istiyorsanız, ona ahirette bir cennet serinliği göndermek istiyorsanız, bence bu 3 aylarda mutlaka onun adına bir gün oruç tutun, onu hediye edin. Onun adına 2 gün oruç tutun, ona hediye edin. Bence hediyelerin en güzeli bu aylarda. Çok seviyorum, özledim. Tamam, ben de seviyorum, ben de özledim. Ben de kimleri göndermedim ki? Ama ben niyet ettim. Hepsinin hayrı için ayrı ayrı onların namına oruç tutacağım ve hediyemi göndereceğim. Onlar için yapabileceğim en güzel hediye bu. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok maalesef. Biz öldüğümüz zaman da geride bıraktıklarımızın yapabileceği şeyler sınırlı. Annenizi babanızı mı uğurladınız? Eşinizi, sevdiklerinizi, evladınızı uğurladınız. 3 aylar geldi. Onların adına birer gün oruç tutalım hayrına. Biz gerçi sevap kazanıyoruz ama hayrı niyet onların niyetine olsun ve bu şekilde de hediyeleşelim. Hediyeleşmek güzel.
Bir arada olamayacağız. Yani pamuk ipliğinde devam ediyor hayat. Ama içimizde onların sevgisini, onların ruhunu beslediğimiz süreç içerisinde onlara karşı görevlerimizi hiçbir zaman ihmal etmememiz lazım. Ben tekrar mübarek 3 aylarda bütün evlatlarınıza zihin açıklığı diliyorum. Bütün derdi olan arkadaşlarımıza deva diliyorum. Hasta olan arkadaşlarımıza deva diliyorum. Allah işinizi bereketli kılsın. Evlatlarınızı imtihan etmesin, varlıklarınızı imtihan etmesin. Güzel günler geçirelim. Hem dünyada hem ahirette güzel günlerimiz olsun inşallah. İyi akşamlar diliyorum. Dinlediğiniz için sağ olun.